Yavaş sür güzelim.
Çabuk in ve defol! Defol!
Beni buralarda bırakmaya gönlün razı mı?
Sana hıncım herkesten fazla. Defol diyorum!
Peki ama niye? Ha? Ben söyleyeyim mi?
Defol! Yaşadığına pişman ederim seni.
Bu kafayla elbet evlenemez, evde kalırsın.
Serseri ne olacak?
<laughs> İlahi Rıza Usta, sen çok yaşa emi. Olacak iş mi bu? Yaşın kaç senin? Ya işin? Zavallı bir demirci ustası. Ne malın var ne paran. Zeynep'imi böyle evlendirecek olsaydım senin çuvalın kaç paraydı? Buraya hiç gelmemiş, Zeynep'i istememiş.
Neden? Neden? Beni istiyor musun? İstiyor musun? Kabulümsün. Evleneceğim seninle.
İşte alıcı, pazarlık bile etmiyor. Tarlayı da evi de istediğin fiyata alacak. Hemen tapuya gidin, bitirin muameleyi. Benim komisyonumu da unutma.
Bu ne dünya kardeşim seven sevene. Bu ne dünya kardeşim böyle. Ah!
Ya git ya işine gitme ya.
Bu ne dünya kardeşim böyle.
Bugün söz kesti, evleniyor. Hem de kiminle? Demirci parçası Rıza ile evleniyor. Allah'ım, yıllar yılı bunu mu bekledik? Gitti Zeynep'im, gitti.
Rıza Usta'dan. Şerefe Rıza abi, sağ ol.
Şerefe.
Kesene bereket.
Eyvallah, her ne kadar sebebini bilmiyorsak da.
Afiyet olsun.
Duydun mu yoksa? Duydun mu müjdeyi? <laughs> Sonunda olmayacak olan oldu. Duy da şaş, Zeynep bu eve gelin gelecek. <laughs>